Şaşmaz sandım, hesaplarım şaştı. Kız var ya, Kürşat'ın kızıymış.
İçin soğumadı mı hala? Niye geldin?
Hayatını cehenneme çevirdiğim kız Kürşat'ın kızı çıktı. Seni öldüren adamın kızı. Ve ben sırtımı dönüp gidemiyorum.
Beni benzinlikte bırakıp gittiğinde bile ben inanmadım. Geri döndüğünde beni bulamazsın diye içeri girmedim. Ben soğukta bekledim yolda seni.
Bırakmak zorunda kaldım seni. Tamam mı?
Nefret ediyorum ondan. Ama yine de seviyorum da.
Canfeza.
Bırak! Bırak! Öleyim. Sen öldürdün. Sen beni kendi ellerinle o manyağa verdin.
Vicdanımı dinleyeceğim. Kalbime kulak vereceğim.
İnsan babasını, anasını, tüm çocukluğunu elinden almış bir adama kinini soğutamaz. Ve ben de o adamın kızıyım.
Babalarının günahlarını çocuklar çekmemeli. Sakin ol, buradayım ben. Ben buradayım. Tamam mı? Kürşat'ın kızı falan da değilsin sen. Şehrazatsın sen. Benim Şehrazat'ım.